Türkiye ve Azerbaycan her alanda işbirliğini geliştiriyor. Şimdi de sıra enerji anlamında kaynaşmaya geldi. İki ülke artık ortak aramalar yapacak ve dünyanın enerji gidişatını belirleyecek. Çünkü biz birleşir ve istediğimizi yaparsak önümüzde hiç kimse duramaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda kabul edilen kanun teklifiyle Türkiye ile Azerbaycan arası enerji ve madencilik alanlarında işbirliği yapılacak. İki ülke bu alanlarda ortak arama yapabilecek. TBMM Dışişleri Komisyonu Akif Çağatay Kılıç Başkanlığı'nda toplandı. Toplantıda konuşan Kılıç, Azerbaycan'la Ermenistan arasında Dağlık Karabağ konusunda yaşanan gelişmelere değinerek, TBMM'nin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Azerbaycan'ın koşulsuz yanında olduğunu, bu noktada her türlü desteğe hazır olduklarını söyledi. Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelere ilişkinde Kılıç, Türkiye'nin haklı olan mücadelesinde hiçbir zaman geri adım atmayacağını zaten her platformda dile getiriyoruz. Genel kurul çalışmalarında da iki tezkere kabul edildi. Tezkerelerin müzakeresinde gördük ki TBMM'de de Türkiye'nin çıkarları konusunda uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarının korunmasında hiçbir tereddüt ve şüphe yoktur dedi. Komisyon Başkanı Kılıç'ın konuşmasının ardından basına kapalı gerçekleştirilen toplantıda çeşitli ülkelerle Türkiye arasında bazı uluslararası anlaşmalara dair kanun teklifleri görüşülerek kabul edildi. Komisyonda Türkiye ile Azerbaycan arasında enerji ve madencilik alanlarında işbirliğine dair anlaşmanın onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi de görüşülerek kabul edildi. Teklife göre Türkiye ile Azerbaycan arasında enerji ve madencilik alanlarında ortak işbirliğinin yanı sıra iki ülke birlikte enerji ve maden araması yapabilecek. Öte yandan komisyonda arabuluculuk sonucunda yapılan milletler arası sulh anlaşmaları hakkında Birleşmiş Milletler Konvansiyonu'nun onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi, Türkiye ile Ürdün Haşimi Krallığı Hükümeti arasında ticari ve ekonomik işbirliği anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifiyle Türkiye ile Azerbaycan arasında tercihli ticaret anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunmasına ve anlaşmanın eklerine ilişkin değişikliklerin Cumhurbaşkanınca doğrudan onaylanmasına dair yetki verilmesine ilişkin kanun teklifi görüşülerek kabul edildi. Kardeş ülke Azerbaycan'la Ermenistan arasında yaşanan çatışmalar devam ediyor. Azerbaycan ordusu işgal altındaki bölgeleri bir bir kurtarırken, Ermeni güçlerinin dün gerçekleştirmek istediği saldırı olayın yeni bir boyut kazanabileceğini gösterdi.
Enerji Ekonomisi Derneği Başkanı Profesör Doktor Gürhan Kumbaroğlu, Azerbaycan Başsavcılığı, Ermenistan ordusunun Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattının Yevlah ilinden geçen kısmına füze saldırısı düzenlemesinin öylesine geçiştirilemeyecek bir olay olduğu uyarısında bulundu. Geçtiğimiz günlerde Ermenistan'ın hedefinde Azerbaycan'ın enerji hatları var açıklamasında bulunan Profesör Doktor Kumbaroğlu, son yaşanan füze saldırısı girişiminin küresel sonuçları olabileceğini anlattı. 2019 yılı Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattıyla Bakü'den Ceyhan'a 233 milyon varil petrol taşındığı bilgisini paylaşan Enerji Ekonomisi Derneği Başkanı Kumbaroğlu şöyle devam etti. Varili 40 dolardan hesaplarsak toplamda 9,3 milyar dolarlık bir petrol taşınması söz konusu. Burada üstünde durulması gereken asıl konu bölgedeki uluslararası şirketlerin işbirliği. Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattında taşınan petrolün çıkarıldığı ACG sahasında ve boru hattında büyük ortak %30 hisseyle İngiliz BP şirketi. Hissedarlar arasında Azerbaycan'dan SOCAR'la Itoku şirketleri ve Türkiye'den Türkiye Petrolleri'nin yanı sıra Norveçli Equinor, Amerikan Exxon, Japon Inpex, Macar MOL, İtalyan ENI ve Hindistan'dan ONGC şirketleri var. Boru hattına yapılan saldırı bu şirketlerin yatırımları üstünde büyük tehdit. Diğer yandan yaşananlar Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattının geçtiği Gürcistan'ın aldığı transit geçiş ücretleri için ve Ceyhan'dan petrol alan ülkelerin enerji arz güvenliği için de son derece önemli bir tehdit. Enerji Ekonomisi Derneği Başkanı Profesör Doktor Gürhan Kumbaroğlu, söz konusu enerji saldırı girişiminin Ermenistan'ın küresel enerji arzının kritik bir noktasını kasten hedef alması olarak kabul görmesi gerektiğini belirterek, söz konusu ülkelerin ortak bir şekilde hareket edip enerji arzını en üst düzeyde koruması adına girişimlerde bulunabileceğini söyledi. Peki bu kadar olay olurken arka planda neler dönüyor? Gelin bunun cevabını da Ergün Diler'in analiziyle anlatmaya çalışalım. Gündem bir anda Doğu Akdeniz'den Azerbaycan, Ermenistan mücadelesine kaydı. Ama bizler genelde olayları duygusallıkla değerlendiririz. Tepkilerimiz olayları anlamaktan çok öfkemizi belli etmek üzeredir. Batılılar da bunu çok iyi bilmektedir. O kadar çok örnek var ki bu konuda beni takip edenler bilecektir. Önce paraya, sonra çıkarlara, sonra da ittifaklara bakmak gerekmekte. Bunu sık sık yazarım. Azerbaycan örneğinde de bu geçerli. Temmuz'da iki ülke arasında gerilim artarken olayın yaşandığı yer önemli diye not düştüm. Tovuz'a dikkat çektim. Çünkü küresel denklem içinde oralarda en değerli olan, kritik olan, en vazgeçilmez olan koordinat Tovuz'du.
Şu anda gerilim ülkenin güneyinde gibi görünse de eğer savaş sürerse göreceksiniz Tovuz karışacak. Umarım aklı selim galip gelir de ben yanılırım. Ama tansiyon düşmezse savaş Tovuz'da olacak, net. Gelin açalım konuyu. Örnekler üstünden gidelim ki daha kolay anlaşılsın. Dünyanın herhangi bir noktasında içinde Türkiye'nin de olduğu bir sorun varsa bilin ki o küresel bir problemdir. Türkiye'nin öneminden dolayı bu çıkarımı yapmak hiç de zor olmaz. Gerçek budur. Binlerce kez yazdığım gibi Türkiye kimin tarafında olursa o kazanır. Bu da net. Çatışmalar başlayınca herkes haklı olarak Rusya ve Fransa penceresinden olaylara baktı. Elbette doğruydu bu. Ancak ben bir güç daha ekledim. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Bakü neresi, Erivan neresi, Washington neresi diye düşünebilirsiniz ama bu gerçeği değiştirmez. Azerbaycan-Ermenistan meselesini anlamak için Fransa ve ABD önemlidir. Bu iki başkenti bilmek, çıkarlarını ve hedeflerini tespit etmek elzemdir. Ermenistan ilk hamlede Tovuz'u hedef seçtiğini gösterdi mi? Elbet gösterdi. Dengeyi bilenler için bu sürpriz değildi. İşte burada olaya farklı bakıyorum. Tovuz, Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan için önemli olsa da burada asıl oyuncunun İngiltere olduğunu görüyorum. İngiliz şirketleri için de önemlidir, değerlidir. Yaklaşık bir yıl önce İngilizler bölgede enerji alanında atılımlar yaptı. Tovuz, Azeri gazını Avrupa'ya taşıyan merkezdi. Azer Çırak Güneşli petrol sahasını isteyen BP bunu almıştı. Ardından BP ikinci adım olarak Azerbaycan'ın Hazar Denizi'ndeki en büyük projesi Azeri Orta Doğu ACE içinde geçen yıl anlaşma imzaladı. İşte Avrupa ve ABD için sorun buydu. Düğümün çözüleceği yer de burasıydı. 25 Eylül'de yapılan anlaşmanın metni 27 Eylül'de açıklandı. Ancak tesadüf bu ya, anlaşmanın birinci yıl dönümünde yani 27 Eylül 2020'de Ermenistan, Tovuz ve çevresine operasyon yaptı. Burada Paris yok. Hatta Paris'in eli rahat olsa Ermenistan değil Azerbaycan üstünden bir pozisyon almayı tercih eder. Ermenistan'a saldırı emrini veren merkez Washington. Azerbaycan ve Ermenistan arasında görünse de gerçekte olan ABD ve İngiltere arasındaki rekabet. Biraz bakmayı bilenler için bunu görmek zor da değil. Tovuz önemli bir kavşak. Avrupa'ya gazı götüren, hatta kontrol sağlamaya yarayacak bir alan. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri ile İngiltere orada karşı karşıya. İngiltere, Tovuz bölgesi için çok bedeller ödedi. Bunu en iyi Washington biliyor. Ancak Washington daha önce kabul ettiği Tovuz'un İngiltere'ye olan yakınlığını bugün reddediyor. Nedeni de Akdeniz'de İngiltere'nin birçok kez Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıya gelmesi.
Bunun askeri anlamda olmadığı ortada. Stratejik bölgelerde her iki ülkede açık şekilde konumunu güçlendirmek için adım attı. Azerbaycan'la Ermenistan'ın tekrar 26 Eylül'e dönmesi, ABD ile İngiltere'nin bir anlaşma yaptığının da kanıtı olur. Rusya da Tovuz bölgesi için adım attı. Ancak Rusya ikilemde kaldı. Çünkü bir taraf İngiltere, diğer taraf ABD ile stratejik ortaklık yapıyor. Moskova'nın önce bu ikilemi netleştirmesi gerekiyor. Aksi takdirde hiçbir adım atamaz. Almanya'yı da Rusya'nın yanına koymak şart. Almanya Avrupa gazı için Rusya'yı kullanmak, onu yanına almak istemekte. Kuzey akımda olduğu gibi. ABD'nin hedefi haline gelen BP, yani British Petroleum, Azerbaycan'ın Hazar Denizi'ndeki kolu oldu. 6 milyar dolarlık AJE projesi iki ülkenin ellerini birleştirdi. Günde 100 bin varil petrol işlemekle yola çıkacak olan ACE'de 300 milyon varil rezerv olarak çıkarmayı beklemekte. Değerli mi değerli yani. Peki Türkiye burada nerede? İyi de bunlardan bize ne şeklinde sorular gelebilir. Doğaldır. Türkiye özel bir ülkedir. Güçlüdür, stratejiktir, eşsizdir. Büyük güçlerin çekişmesinde gerekli payı almak için de sahanın içinde olup mücadele etmektedir. Tovuz'da sorun olacaksa Türkiye'yi aşmadan kimse sonuç alamayacaktır. Aşamayacaklarına göre de pay vermek gücünü ve etkisini kabul etmek zorunda kalacaklar. Konu kabaca böyle. Ya önemimizi, değerimizi bilip bilek gücüyle hak ettiğimizi alacağız ya da kenarda oturup bizim için yazılan senaryoya uyacağız. Türkiye ilk şıkkı hayata geçirmek istiyor. Mücadelesi de bu. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.